Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Kardeşimiz gelmiş Prag'dan bizi ziyarete. Aynı zamanda daha önce güvercin sattığım Mehmet kardeşim. Ona güvercin gönderiyordum Prag'a. Çek Cumhuriyeti'ydi değil mi?
Evet, Çek Cumhuriyeti Prag'dan geliyorum. Hatta şöyle arkadaşlar da görsün. İsmi Mehmet.
Şey.
Orada yaklaşık dört yıldır yaşıyorum. Öyle Çek Cumhuriyeti'nde.
He.
Gel, gel, varsa aranızda kimse beklerim.
Şey te, dur dur gözükmedi.
Güvercin seven arkadaşları, kardeşleri.
Çek Cumhuriyeti'nden falan varsa sana ulaşabilirler.
Aynen. Çek Cumhuriyeti'nde varsa güvercinle ilgilenen kardeşlerim benimle ilgilene, işte benimle iletişime geçebilirler.
Mehmet.
Adım Mehmet. Yaklaşık dört beş yıldır oradayım zaten. Kaan kardeşimi de iki üç yıldır YouTube'dan takip ediyorum. Videolarını izliyorum. Bugün de nasip oldu geldim. Ee, normalde Antalya'ya tatile gelmiştim. Oradan da burada kardeşim Konya'da. Oradan da buraya geldim. E, güvercinlere, kuşlara bak bakayım diye.
Ben de hatıra olsun diye bir video çekeceğim şimdi kendisiyle. Ve buradaki kuşlarımızı Hollanda'ya gönderdik. Söylemiştim zaten.
Ha, bana anlat.
Mehmet, evet, Mehmet kardeşime de daha önce gönderdim.
Evet.
Sana dört takım mı göndermiştim?
Evet, daha önceden dört takım yollamıştın. Ama bu sefer bir yavru da istiyorum senden. Yani güzel bir yavru.
Yani nasıl performans alabildim mi hiç?
Valla performansı alabildim ama Prag'da işte bu e, millet milletin çok hobisi, böyle hobilerden haberleri yok yani, güvercin falan.
Ben...
O yüzden biraz e, komşu falan böyle çok anlayamıyor.
Evet.
Bir iki hafta şey yaptım ya, o, yani çok güzel oynuyordu. Dedim ya ben Prag'da dört yıldır falanım ama işte evim biraz e, kırsal tarafta, yani merkeze çok yakın değilim. Oradaki bölgede de uç, uçurabiliyorum kuşları. Mesela iki üç ay uçurdum. Bir de atmacalar falan geliyor. Orası şey bir şehir. Yani bura gibi değil, Ankara gibi değil, merkez gibi değil. İşte bir atmaca kaptı ama orada iz- ben de izliyordum o ara. Öyle gitti yani bir tanesi. Şimdi tekrar geldim, yavru da alacağım. Bakalım kardeşim ya. Ayın yedisinde döneceğim zaten. O zamana kadar bakalım Kaan kardeşim bir tane artık güzel bir oyunla şöyle.
Aynen ben... <laughs> İyisini.
Bak ayağına kadar geldim.
<laughs> Ya, hoş geldin, sefa getirdin kardeşim. Bu videoda sırf hani hem insanlar görsün hem ikimizle bir hatıra kalsın. Belki bir daha görüşürüz görüşemeyiz. on sene sonra izleriz demiş deriz yani birbirimize. En azından kardeşim geldim bak kanıtım var bu da.
Evet.
Yani ben şimdi askere gideceğim tekrardan ve insanlar öldüğü zaman mesela birisinin başına bir şey geldiği zaman diyor ki mesela oradan bir adam çıkıyor diyor ki bu kuşu diyor ben şundan aldım bundan aldım. Herkes yani olur ya insanlık hali, başıma bir iş gelir mesela benim.
Evet.
Senin elinde benim güvercinimin olduğunun kanıtı aslında bu videodur.
Doğru.
Ve benim kuşlarımın ayağındaki markadır. Şimdi Ahmet'in Mehmet'in kuşlarını herkes şu Ahmet'in kuşu şu Mehmet'in kuşu. Ben buna yıllar bunlara yıllardır emek vermişim mesela bu kuşlara üretebilmek için. Bu ırkı üretebilmek için. Ama hiç dengesizin birisi geliyor diyor ki ben Ölmüşüm. Bu kuşlar Kaan'ın kuşu diyor mesela. Benim üzerimden prim yapıp yüksek meblağlara insanları dolandırıyor. Sonra o adam da diyor ki ulan Kaan'ın kuşunu Allah belasını versin falan, ben ölmüşüm haberim yok. Adam arkamdan konuşuyor, bu adam nasıl kuş besliyor diye.
Evet.
Bu da çok kötü bir durum aslında.
Evet. Güvercin camiasında böyle şeyler oluyor. Ben de ara ara videolarını izlerken falan görüyorum yani.
Evet. Yani ben de mesela hem bu videonun buna da katkı sağlıyor aslında. Benim güvercinimin olduğunun kanıtı ya ayağımda markam vardır, tamam mı?
Evet.
Ya da benden bizzat almışsındır, böyle videolarımda konuşmuşuzdur.
Doğru. Aynen.
Bende telefon numaram vardır. Haberim vardır. Yani bu şekilde dostlar, ben eğer başıma bir iş gelir, bir şey olur vesaire, benim kuşlarım bakın böyle insanlara göndermişimdir. Bu adamlar da vardır. Bak sen şimdi yarın mesela bir atıyorum benim güvercinlerimi elinden çıkartacaksın ya da ne bileyim satacaksın.
Evet.
Ya her şey olabiliyor. İş dolayısıyla atıyorum başka yere gideceksin. Ne iş, ne işe uğraşıyorsun?
Yani ben satmam da ben orada bir petrol şirketinde çalışıyorum. Yani.
Ha.
Büyük petrol. Aynen.
Yani ya işte bir yerin değişecek, bir yere gideceksin atıyorum. Güvercinleri birine vermek zorundasın. Dersin ki bak ben bu adamdan aldım. Mesela benim güvercinleri sattığım insanlar da mesela beş yıldır bu kuşların ırk garantili kuşlar.
Hı hı.
Niye ırk garantili? Ben kuşa garanti vermiyorum. Kuş kendi kendine garanti veriyor çünkü. Yani senelerdir uçmuş, oynamış, performansını göstermiş kuş. Yani daha ne yapsın ki bu hayvan? Değil mi?
Doğru. Evet. Ben de o yüzden bu yıl tekrar geldim.
Her şeyini, her şeyini
Hatta kendi gözümle de görüyorum.
sergilemiş.
Yani senin ilgin için de çok da teşekkür ederim. Hepsini bir bir gösterdiğin için. Yani arkadaşlar da yani gelirlerse bence senin o hoşgörünü görürler yani. Hepsiyle ilgilenirsin herhalde.
Yani misafir ettik, evimize gittik.
Evet.
Her, her türlü yardımcı oldum kardeşime. Bu kuş da yumurtlayacak, altına şunu çekeyim diyecektim. Bunlardan sana vermek isterdim de Mehmet. Bak bunların hepsinin şunun ya-, yeni yumurtası var, yavrusu var.
Hı hı. Evet, evet.
Bunlar yeni yumurtlayacaklar. Yolda hep telef olurlar. O yüzden gönderirken de hani yolda kuşlar ölmesin diye ona göre dikkat ediyorum kardeş. Sen de mağdur olma, ben de mağdur olmayayım diye.
Evet.
Hani gönderdiğim zaman ölürse tekrar yollamak zorunda kalırım ben sana çünkü yolda ölürse.
Evet, evet, evet.
Mağdur olma diye. Ya da işte atıyorum elimde kuş olmaz o an. Bir üç dört ay beklemek zorunda kalırız. İki taraflı da.
Hı
Hem ben zarar uğrarım hem sen. Ben sana sağlıklı kuş göndereyim ki sen hani memnuniyetsiz kalma. Seni hoşuna gitsin. Beğen. Ona göre kuş gönderir sana. Şu anda mesela eke damızlıklardan yollayabileceğim bunlar, bunları veremem. Bunların hepsi yavruda, yumurtada.
hı. Hı. Evet.
Şunlar da zaten benim deneme takımım. Daha uçurmadım ama aldığım kişi de çok güzel sefer videolar falan var. Her şey iyi ama bana ben de bir şeyler yapamadı kuşlar. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bunun da mesela eşi vardı. Halfsider. Onu da öldürdük. Sen gördün mü Halfsider'ları çift renk diye?
Aa, gördüm gördüm videolarını izledim aynen.
He. Bunlar da işte bakıcılar.
Dün yumurtadan çıktıydı bir tanesi. Şu da mesela bak şuradaki yavru var ya karanlıkta.
Evet.
Ya biz görüyoruz da şunların yavrusu işte. Bakıcılara çekmiştim. Şunların bir tane yavrusu çıkması lazımdı. Şimdi onu da videodan sonra kontrol ederiz. Bakarız.
Vallahi dediğim gibi ben de zaten yavru istiyorum bir tane de e, zaten bu ırktan bir yavru yani daha böyle büyüteceğim bir şeye bakıyorum.
Uçura, uçurmak için mi istiyorsun, yavru almak için mi?
Aynen. Valla hem uçurmak için hem yavru. Ben çünkü yılda bir kere geliyorum Türkiye'ye.
Evet.
Gel, gelmişken tam ikisinden de alayım dedim yani. Yani e, bakalım hani sen bana da tam neyi hangisini neleri tam böyle şey yapabileceksin. Yani böyle oyunlu. Ona göre ben de geldim alacağım. Ayın yedisinde de geri döneceğim zaten. O zamana kadar sen de ayarlarsın.
Evet. Ayarlarız kanka, onda sıkıntı yok ya. Kardeşim gibi oldum, biz seninle senelerdir konuşuyoruz zaten.
Evet.
İrtibattayız. Hani gönderdiğim kuşlardan benim en büyük şey mesela sen memnuniyetsiz kalma, anladın mı?
Evet.
Mesela sana kuş göndermişim ben. Sen uçurduğun zaman ondan performans alabilirsin. Bir de atıyorum mesela kuştan performans alamadın. Yani olabilir, bu kuş canavar, şuncacık canavar. Ya aldın da hani sen kuşlarını güzel oynadığı için sana yüzüne söylüyorum. Hani atıyorum oynamadı kuşun ama mesela sana verdiğim kuşu ben kendim elimden çıkarmak için şey yapmıyorum ki. Mesela bu kuşları ben kendim evde zaten besliyorum hala hazırda.
Evet.
Kötü bir kuş olsa ben kendim beslemem.
Evet, evet, aynen. Ya zaten o kadar şey mekan tutmuşsun, yer tutmuşsun. Zaten kötü kuş olsa ya burada.
Uğraşmam bu kadar. Her gün geliyorum buraya.
Evet, evet. Görüyorum zaten.
He.
Baksana videolardan da görüyorum ben. Öyle ilk defa gördüğüm değil ki.
Buraya her gün geliyorum, bunların yemeğiydi, suyuydu ayarlıyorum, eve gidiyorum. Her gün, her gün, her gün.
Evet.
Yani bir de evimden de uzak.
Zaten kardeşim benim de içime sinen buydu yani. Ben öyle gidip bilmediğim bir yerden e, bir şekilde almak istemedim yani. Senin videolarını da izliyorum. Senin ne kadar ilgilendiğini de görüyorum. Ne kadar uğraştığını, tedavi süreçleri, ya tüm süreçlerde destek olacağını da bildiğim için özellikle zaten senin yanına uğradım yani.
Evet. Evet.
Evet.
Ya zaten şimdi alan arkadaşlar da vardır. Onlar mesela hayvanlar hastalanıyor. Hepsine elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalışıyorum. Bak burada bir sürü ilaçlarım var benim şurada.
Hı.
Bu ilaçların hepsini mesela ben hangisine ne işine yarıyor hepsini biliyorum. Aynı sıkıntılar sizin de başınıza geliyor. Ben diyorum ki ya kardeş bunu kullanacaksın. Mesela benim kuşum hastalanıyor. Kuş benim kuşum zaten. Ben niye ölmesini isteyeyim ki adamda? Vermişiz parayla. Adama diyorum ki şu ilacı kullan. Düzelir kuşun. Adam da gidiyor parasıyla alıyor ilacı. Yani düzel, düzeltiyor. Yani kimisi uğraşıyor, kimisi uğraşmıyor Mehmet.
Ha,
Baktıksa bakınca işte bağ olur, bakmayınca dağ olur diyorlar ya.
evet evet evet.
Bak altlarını
Valla geçen bana verdiğinde işte iki üç ay öyle,
sana Araplardan göndermiştim, beyazlardan göndermiştim.
evet evet.
Hepsi duruyor mu?
Yok işte iki tanesini atmaca e, yani dediğim gibi benim bölge sıkıntılı Prag.
Hmm.
Hava böyle şey de değil. Yani merkeze biz kırk dakika falan.
Yağmur falan nasıl? Rüzgarlı mı oralar?
Ya değişiyor işte gün içinde sürekli bir gün gün içinde bir güneş çıkıyor. Sonra bir yanda yağmura dönüşüyor. Zaten o yüzden İklim sürekli şey olduğu için atmacalar falan çok bulunuyor. Ben de işte o yüzden çok şu an çok daha dikkatliyim yani. Atmaca kapmasın diye çok uçurmuyorum yani öyle geldiğinde e, biraz indiriyorum sonra aşağı şeyde falan.
Ha. Evet.
Yani öyle. Zaten millet oradaki insanlar da böyle şeylere alışkın olmadığı için bakıyorlar falan komşu ne yapıyorsun falan yani böyle.
<laughs> Sen.
Ya her şey sanıyorlar yabani bir güvercin falan o nasıl geliyor falan böyle.
Evet, evet.
Onlara da ilgi duymaya başladı ama. Böyle geliyorlar yanımda izliyorlar böyle falan.
He. Bakıyorlar kuşlara.
Aynen. Yani o böyle çünkü orada yok böyle taklacı güvercinler falan bilmiyorlar yani.
Aynen.
Onlar ya yabik sanıyorlar. Anladın mı?
Onlar genelde posta güvercini besliyorlar şu tarz.
Ha.
Paçasız değil mi?
Evet. Ya onlara gü- ya aynen çok güvercinden ziyade başka şeylerle de ilgileniyorlar ama dediğim gibi komşularla benim zaten aram iyi.
Şunlardan.
Onlarla da hatta belki bir tane işte yavru fazla verirsen belki bir tanesinde işte onlara aynen yani hani Türkiye'den geliyorum al bu da işte sana bir hediye ama bunlar bilmez nasıl şey yapacağını yem vereceğini falan.
Bir sıkıntı yaşamıyorsun. Ya, alır hediye ederiz kardeşim ayıpsın. Evet. Aynen.
Onlara bir e, şey yapmam lazım.
Evet, ben de
Bakalım. Bakalım kardeşim ya. Bakalım.
ayarlarız, sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, Mehmet de tanıdık. Güzel bir kardeşimiz, Çek Cumhuriyeti'nden gelmiş hatıra olarak videomuz. Buradan bütün Çek Cumhuriyeti'nde güvercin besleyen arkadaşlarımıza, Almanya'da, Almanya'nın yanında zaten değil mi?
Almanya'ya iki saat falan benim ev. Bana ulaşabilirsiniz kardeşlerim.
Ha.
Siz de eee şey yapırsanız.
Arkadaşıma ziyarete gidebilirsiniz, onunla konuşabilirsiniz, dost olabilirsiniz. Onda zaten hiç arkadaşı yok herhalde Çek Cumhuriyeti'nde.
Yok. Ya bir iki tane Türk arkadaşım var ama güvercin eee, yok.
Ne ilgilenmiyorlar.
Yok.
Yani güvercinle ilgilenen arkadaşlar bu arkadaşlara ulaşın. Orada birbirinizle arkadaş olun, dost olun.
Aynen.
Yani güzel şeyler, gurbette birbirleriyle dost olmak, gurbette kuşçu bulmak zordur.
Evet, evet. Yani ben sana yazıyorum mesela güvercinim hastalandığında sana yazıyorum.
Aynen.
Yani orada kimsem pek yok. O yüzden
Evet. Görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kardeşimizle hatıra videomuz.
kendinize iyi bakın arkadaşlar.